Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant çekiyorum. Böyle Reyna'yı almaya çalışacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Arkadaşlar bir de şöyle marketime Kuronami Vandal geldi. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle bir başlayayım. Şöyle güzel bir şey atsa. Güzel bir harita atsa.
Karşılaşma bulundu.
Yes! Yes! Güzel bir harita.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Biriniz Phoenix'i, biriniz Jett'i seçsin. Veya Sage. Vallahi güzel maç olacak. Belli.
Tipleriyle dalga geçerdim ama onlar da biziz. Ne salağız.
Lan.
Silah lazım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet.
Bir dakika bir bak.
Evet.
Dayı at diyorum, anlamıyor musun? Ne oldu lan?
Spike düştü. Spike aldım.
Spike ortada düştü.
Ya bu sen böyle.
Bu neydi şimdi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Ben böyle bir şey görmedim.
Işınlayıcı hazır.
Lan.
Teklifim hala geçerli Reyna. Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin. O bunu hak ediyor. Silah verebilecek var mı?
Geçişe hazır.
Ne oluyor ya?
Silah lazım.
Yok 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 hayır. Oh tamam. Ama bak ben niye hep böyle headshot yiyorum ya?
Spike ortada düştü.
E hile açayım ben de yapayım o zaman. Yani arkadaşlar doğru değil mi? Şuraya bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Işınlayıcı hazır.
Ses kasmıyor. Ah. Hep headshot atıyor yani ben böyle bir şey görmedim ya.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Neyse.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum. Silah verebilecek var mı?
Teçhizat lazım.
Silah verebilecek var mı? Bu kısma bayılıyorum.
Lan. Oha orada da duvar var.
Teşekkürler.
Ama bak çıldıracağım ben ya.
Ortadan kalktı.
Üf.
Ortada birden fazla düşman. Etkisizleştiriliyor. Karşı önlem yok edildi. Of.
Dayı öyle değil.
Bir düşman kaldı.
Şu gitti.
Hepsi gitti.
Güzel vurdu lan.
Ama ben ölmedim.
Gördünüz mü? Burada olmaya değeriz. Hiç bozmadan iyi iş, güzel.
Dolduruyorum.
Tuzak kuruldu.
Affedersin. B'de düşman görüldü. Bitti. Ultim hazır.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Kendinizi toparlamadan harekete geçmeyin. Dağınık kafa basit hatalar yaptırır.
He, bunu biliyorum.
Teşekkür ederim.
Aynen. Evet.
<laughs> No. Aslında yok, ver. Ne de yok.
Burası.
Orada.
Burası. Birini vurdum.
Gençleştim resmen.
Spike ortada düştü.
Bunlar böyle nasıl zımk atıyor ya? Ben de öğrenmem lazım.
Dolduruyorum. Phoenix düştü. Bir düşman kaldı. Öyle kolay kolay ölmem.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Ne oluyor oğlum?
Aferin.
Ne aferin. Tamam at at.
Geçiş hazır.
Çekilin yolumdan. Temiz. Ultim hazır.
Hep sen mi headshot atacaksın?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dolduruyorum. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam, bir jet kaldı.
Bölge güvenli.
Güzel. Bu şekilde devam edersek onları gömeriz.
Dayı ne?
Evet. Burası. Evet. Hayır.
Etkileyici.
Attığım hasara bak, 200.
Sen affedersin.
Tuzak kuruldu.
Av başladı.
Burası.
Spike ortada düştü.
Vuramadım ya.
Üç can. Bir düşman kaldı.
Kim daha güçlüymüş gör.
Bizimle açık atamıyorlar. Ve pek de şaşırdığım söylenemez.
Ben Reyna ile oynuyorum. Arkadaşlar çok sessiz kaldım. Valla ben çok sessiz oynayınca ciddiye alıyorum oyunu. Konuşurken hiçbir şey yapamıyorum. Odaklanamıyorum. Kusura bakmayın. Ya hadi al ya. <laughs>
Madem oynamak istiyorsunuz.
B'de birden fazla düşman.
Dikkat dikkat. Crit attım.
Oha.
Geliyor, tut.
Allah.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Ha yitik operatörmüş. Arkadaşlar çok fena sinirlendim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Sen yaparsın ya.
Son 30 saniye. Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Full artık.
Kapan kuruldu.
Gül.
Teşekkür ederim.
Evet.
Tamam.
Ortada düşman görüldü. Orada.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Böcek.
Lan üstünde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ ol. Tuzak tetiklendi. Spike kuruldu.
Hadi ya.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ah çok iyi.
Üzülmeyin. Sorarlarsa kahramanca öldüler derim.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın. Beni önce bir dürtün. Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Teşekkür ederim.
Aynen. Evet.
Derim. Hayır.
Spike bana sal ya. Heh. Sal. Yok.
Dolduruyorum.
Ne diyor oğlum?
Başlangıcında.
Yine Spike'ımız düştü.
Spike ortada düştü.
Başlangıcında.
Bir düşman kaldı.
Etti 3. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca. Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Artık ölü sayılır.
Teşekkürler. Işınlayıcı kuruldu.
Teşekkür ederim. Av başladı.
Evet.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike'ı yerleştir.
Spike kimde ki?
Phoenix düştü. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
İşte bunlarla uğraşıyorum. Dolduruyorum. Taraf değiştirmeden önce son tur. Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Bir dakika arkadaşlar. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Evet.
Hayır.
Orada.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Ha şöyle.
Bir düşman kaldı.
Biri paspas getirsin.
Etkileyici. Dolduruyorum.
Oh.
Taraf değiştiriliyor.
Allah'ım.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle yeni silah.
Dolduruyorum.
Abi çekil abisi ya.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Dolduruyorum.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir teşekkür edelim.
Teşekkür ederim.
Ha. Ha. Ben böyle
Ben pes etmem.
beraber oynamayı şey yapınca seviyorum böyle insanları.
B'de düşman görüldü.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Birbirinize güvenin. Bizi ekip halinde göndermelerinin bir sebebi var.
Affedersin.
Neyse.
Dolduruyorum. Marş marş.
Bu sefer böyle oynayacağım.
İyi denemeydi.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah!
Tertemiz.
Ya bu Reis nereden çıktı ya?
Alışkanlıklarını saptayın. İyi ya da kötü fark etmez.
Affeder.
Açık açık.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Teçhizat lazım. Dolduruyorum.
Ha. Eyvallah.
Yüzleri kızarsın.
İyi denemeydi. Teşekkür ederim.
Yanlışa bastım arkadaşlar.
Ortada düşman var.
Karşı önlem yok edildi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Oo, size lazım mıydı?
Bir dakika, hemen bir telefonuma bakacağım.
Bizi son görüşleri mezarlarından olacak.
Hayır.
Dolduruyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bir dahaki tura kendi vandalımı şey yapacağım.
Dikkat dikkat.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yok bir şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Lan. Bunlar elime geçti.
Av başladı. B'de birden fazla düşman. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kendini geliştir.
Duvar arkası abisi.
Bir düşman kaldı.
Tüh, yazık oldu.
Dolduruyorum. Son sayı.
Son sayıdayız arkadaşlar.
Bu anın sonucu belirleyecek. Bütün gücünüzü silah lazım.
Oh yeah.
Dolduruyorum.
Rana.
Silah lazım.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Yakıştıralım. Spike ortada düştü.
B'de düşman görüldü.
Ortada düşman görüldü.
Spike orada.
Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük.
Savunucular kazandı.
Elveda Sıkmıştınız zaten.
Uf yeah.
Doldur.
Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, Reyna'yı alabiliyoruz. Lan. Heh. Bir dahaki hedefim arkadaşlar Omen olacak. Hemen lan. Tamam. Alıyorum. Aldım.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.